Merhaba arkadaşlar. Kudüs Araştırmaları Podcast'e hoş geldiniz. Ben Marmara Üniversitesi İlahiyat Fakültesi öğrencisi Ahmet Faruk Asa. Bugün Kudüs Yunus Emre Türk Kültür Merkezi Müdürü Reha Ermumcu ile Yunus Emre Kültür Merkezi'nin Filistin'de yaptığı çalışmalardan ve Türkiye'nin sahadaki konumu üzerine konuşacağız. Hoş geldin Reha abi.
Teşekkür ederim. Siz de hoş geldiniz Kudüs'e.
Hoş bulduk Reha abi. Biraz bize kendinden bahseder misin acaba?
Tabii ismim Reha Ermumcu. İstanbul'da doğdum 1990 yılında. Cağaloğlu Anadolu Lisesi'ni bitirdikten sonra Marmara Üniversitesi'ne ben de girdim. Marmara Üniversitesi Siyaset Bilimi Uluslararası İlişkiler Bölümünden 2013 yılında mezun oldum. Sonra bir yıl kadar Ürdün'de Arapça öğrendim. Tekrar Türkiye'ye döndüğümde Marmara Üniversitesi Siyaset Bilimi ve Uluslararası İlişkiler Bölümü'ne aynı bölüme yüksek lisansa başladım. Sonrasında da Yunus Emre Enstitüsü'ne girdim. Yani yüksek lisansım halen devam etmekte. Bir yıl kadar Ankara'da çalıştıktan sonra Kudüs'e, yani Kudüs Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'nde Kültür Sanat Koordinatörü olarak görevlendirildim. Yaklaşık 1,5 yıl çalıştım. Bir yıl kadar Beyrut'a tayin oldum. Sonra tekrar bir yıl önce yine tekrar Kudüs'e dönmek nasip oldu. Elhamdülillah Kudüs'te çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Aynı zamanda kanunun Afrika'ya açılan kapısı olduğundan bahsediliyor abi. Bundan da biraz hikayesinden bahsedebilir misin bize?
<laughs> Bir özel bir davet vardı. O zaman Ahmet Kavas hocamız Çad'da büyükelçimizdi, Encemine'de. Bu özel davet kapsamında Afrika'da, Çad'da kanunu tanıtmaya çalıştık. Yaklaşık bir 12-13 yıldır kanun çalıyorum, hobi olarak tabii.
Bizlere Yunus Emre Enstitüsü'nden, Kudüs'te kurulma sürecinden, misyonundan, vizyonundan ve burada ne gibi faaliyetlerde bulunduğundan bahsedebilir misin abi?
Yunus Emre Enstitüsü aslında büyük bir network. Ülkemizin kültürel diplomasi alanında çalışan kamu vakfı. En sonki Cumhurbaşkanlığı sistemi düzenlemesiyle beraber Kültür Bakanlığı bünyesine geçmiş olduk. Doğrudan doğruya TİKA gibi, Yurtdışı Türkler Akraba Topluluklar Başkanlığı gibi Yunus Emre Enstitüsü de Kültür Bakanlığı'nın doğrudan bir parçası haline geldi. Şu anda 58 merkezde, dünya genelinde 58 kültür merkezi ile beraber ülkemizin kültür sanat birikimini, eğitimi, Türkçe eğitim faaliyetlerini yurt dışında sürdürmekte, Türkiye'ye olan ilgiyi diri tutmakta ve 7'den 70'e herkese Türkçe öğretmek için faaliyetlerini sürdürmekte.
Peki çalışmalarınızın başladığı günden bu yana gelinen mesafeden bahsedebilir misiniz biraz?
Tabii Kudüs özeline dönecek olursak, Kudüs Yunus Emre Türk Kültür Merkezi 2013 yılında kuruluyor. Çok aslında yeni bir tarih sayılabilir. 6 yıldır faal. Keşke ama keşke Yunus Emre Enstitüsü gibi veyahut da diğer kamu diplomasi kurumlarımız gibi çok daha öncesinde kurulabilseydi bu kurumlar. Fakat tabii ki yine de zararın neresinden dönersek kârdır. 6 yıldır Kudüs'te faaliz. Bu zaman zarfında ne yaptık?
En başta Türkçe eğitimi üzerine konuşacak olursak 7000'e yakın öğrencimiz oldu. Yani bu 7000 öğrenci daha öncesinde Türkçe bilmiyordu, şu anda Türkçe biliyor. Bu doğrudan doğruya bizim dersliklerimizden, sıralarımızdan geçen öğrenci sayısı. Bunun dışında ulaştığımız insan sayısına bakacak olursak on binlerce, yüz binlerce insana ulaşmışızdır bu süre zarfında. Neyle ulaşıyoruz? Sergilerle, konserlerle, akademik sempozyumlarla, kurslarla, meslek kurslarıyla veyahut da sanat kurslarıyla aklımıza gelebilecek bütün alanlarda, sanat alanlarında da faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Tabii biz Filistin'de görev yaptığımız için bir yandan da şanslıyız. Çünkü Filistin-Türkiye ilişkileri özel bir karaktere sahip. Halklar arasındaki ilişki de çok özel bir durumda, konumda. Kudüs'teki o işgal şartlarına rağmen Türkiye'yi bir aslında psikolojik olarak da bir destek noktası olarak görüyor Filistinler, Kudüslüler. Bu bakımdan da bizim yaptığımız işin kültür, sanat ve eğitim işlerinin dışında böyle de bir halklar arası ilişkiye, kontakta katkı sunacak mahiyeti var Kudüs'te.
Kurulma sürecinizi de ele alarak o günden bugüne ne gibi zorluklarla karşılaştığınızdan bahsedebilir misiniz biraz?
Şimdi biz burada tabii diplomatik statüye sahibiz. Kudüs Başkonsolosluğumuz bünyesinde faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Dolayısıyla uluslararası hukuk kurallarından doğan bazı temel haklarımız var. Ve biz uluslararası hukuka aykırı hiçbir faaliyette bulunmuyoruz zaten. Bir kere şunu açıklığa kavuşturmak gerekiyor. Çünkü İsrail-Filistin çok iç içe geçmiş bir problematik olduğu için bizim Kudüs'te, Doğu Kudüs'te olduğumuzu bir kere en başta vurgulamamız gerekiyor. Doğu Kudüs'ü de Filistin'in başkenti olarak kabul ettiğimizi vurgulamamız lazım. Dolayısıyla Kudüs Yunus Emre Türk Kültür Merkezi, Kudüs Başkonsolosluğumuzda olduğu gibi görev sahası bellidir. Filistin devleti. Filistin'de hangi coğrafyadan sorumluyuz dersek, Doğu Kudüs başta olmak üzere ki başkenti olarak kabul ediyoruz ülkenin, Batı Şeria ve Gazze. Bu üç ayrı coğrafyada faaliyetlerimizi sürdürüyoruz. Dolayısıyla ve dolayısıyla bizim Batı Kudüs dahil olmak üzere İsrail tarafında, yani 1948 sınırlarındaki İsrail'le, İsrail şehirleriyle ve yönetimiyle ve resmi makamlarıyla veyahut da oradaki kültür merkezleri ve üniversitelerle bir bağlantımız yok. Bir resmi bir ilişkimiz yok. Kudüs Yunus Emre Türk Kültür Merkezi Filistin'de görev yapan bir Türk kültür merkezidir. Dolayısıyla zorluk dediniz, bazı zorluklar, siyasi zorluklarla karşılaşmıyor değiliz. Bunun da sebebi işgal altında, tamamı İsrail işgali altındaki Kudüs'te bizim Türkiye olarak, Türk hükümetimiz olarak, devletimiz olarak, hariciyemiz olarak ve diğer bütün kurumlarımızın sürdürdüğü bu haklı duruştur Filistin davasının ve Kudüs davasının yanında durarak. Bundan dolayı bazı zorluklarla karşılaşıyoruz. Siyasi bazı güçlüklerle karşılaşıyoruz. Bu da işte bazı personelimizin, bazı resmi personellerimizin özellikle son dönemde ikamet alamaması, vize, oturum vizesi alamaması şeklinde tezahür ediyor.
Bu da Filistin'deki faaliyetlerimize, Batı Şeria'daki, Gazze'deki ve Doğu Kudüs'teki faaliyetlerimize tabii ki mani olmaya çalışmaktadır.
Kudüs merkezli olmak üzere Filistin coğrafyasında Yunus Emre gibi kurumlarımız var. Bu kurumlarımız ile Yunus Emre Türk Kültür Merkezi'nin ortak faaliyetleri oluyor mu? Oluyorsa bunlar ne tarzda faaliyetlerdir?
Genel olarak söyleyecek olursak Filistin meselesine, Filistin halkına en fazla destek veren ülkelerin başında Türkiye geliyor. Bunu gururla, iftiharla söyleyebiliriz. Dolayısıyla Türkiye neredeyse tüm kurumlarıyla Filistin'de sahada mevcut. En başta TİKA'yı sayabiliriz. Kalkınma yardımı yapan kuruluşumuz olarak ve kamu diplomasi ailesinin bir parçasıyız aynı zamanda TİKA'yla. Bu zamana kadar yaklaşık 600'e yakın proje yaptı. Bütün Filistin'de Cenin'den Gazze'ye kadar, Kudüs'ten Ramallah'a, Betlehem'e, El Halil'e kadar, eski evlerin restorasyonlarından tutun da zeytinyağı fabrikalarına kadar, arıcılık faaliyetine kadar Filistin'de, Filistin halkının veyahut da Filistin devletinin ihtiyaç duyduğu bütün alanlarda destek veren, destek sağlamaya çalışan çok önemli bir kurumumuz. Bunun dışında Yunus Emre Enstitüsü zaten söylememize gerek yok. Fakat bunun dışında Kızılay insani yardımları sürdürüyor. Gazze'de özellikle daha fazla yoğunlaşarak. Medya mensubu arkadaşlarımız var Kudüs'te mevcut. Anadolu Ajansı, Orta Doğu ve Kuzey Afrika Editörlüğü Kudüs'te. Sembolik olarak da bir önemi var Kudüs'e. Eskiden Beyrut'taydı, şu anda Kudüs'te. Yani bütün bir coğrafyanın merkezi olarak görüyor Anadolu Ajansı da Kudüs'ü. O yüzden editörlüğünü buraya taşıdı. Bunun dışında TRT Kudüs temsilciliği var ve Türkiye'ye doğrudan doğruya haber akışını sağlıyor bu iki kurumumuz. Yurtdışı Türkler ve Akraba Topluluklar Başkanlığı'nın yurt dışında çok fazla ofisi olmamasına rağmen Yunus Emre Enstitüsü ile doğrudan doğruya koordine halinde sürdürüyor faaliyetlerini. Özellikle burslandırma süreçlerinde, öncesinde ve sonrasında, mülakatlarda vesaire kültür merkezimizin konferans salonlarını kullanıyorlar. Biz de çok mutlu oluyoruz tabii. Sahada çalışan kurumlarla aynı alanlarda, yakın benzer alanlarda çalışan resmi kurumlarımızın bu şekilde koordinasyon halinde çalışması verimliliği çok artırıyor. Biz de bu durumdan çok hoşnutuz. Sahadaki bütün kurumlarla uyumlu bir şekilde çalışmaya devam ediyoruz. Filistin halkının yanında farklı farklı alanlarda, kültür, sanat, eğitim alanlarında Yunus Emre Enstitüsü sürdürüyor faaliyetlerini. Kalkınma alanlarında TİKA, insani yardım faaliyetlerini Kızılay, medya alanında Filistin meselesini, Kudüs meselesini bütün dünyaya duyurmada TİK, TRT ve Anadolu Ajansı, yani bütün kurumlarımızda Filistin'de sahada mevcut.
Yaklaşık 100 sene öncesine kadar burası Osmanlı'nın bir vilayet konumundaydı. Sonrasında resmiyette bir uzaklık yaşasak da gönül bağlarımız bizi buradan hiç koparmadı. Peki sahayı ve Filistin halkını yakından tanıyan biri olarak Filistin halkının Türkiye'ye ve Türk insanına bakış açısı nasıl? Türkiye'den ve bizlerden ne gibi beklentileri söz konusu?
Türkiye'de yaygın olan kanının aksine, yani 1916 ve 17'de yaşanan işte maalesef bir takım ayaklanmalar var Arap dünyasında. Fakat bu durum gerçekten ve gerçekten çok çok kısıtlı ve sınırlı bir coğrafyada yaşanıyor.
Dolayısıyla söyleyebiliriz ki Filistin halkı Birinci Dünya Savaşı'nda Osmanlı ordusunun bir parçasıydı ve bunu Filistin'de nereye giderseniz gidin, özellikle yaşı daha büyük olanlar daha doğrudan doğruya babasından veya dedesinden çok daha yakından duyduğu için daha net aktarmaktadır. Osmanlı ordusunda farklı farklı cephelerde İngilizlere karşı savaşmışlardır. Böyle bir tarihsel birlikteliğimiz var Filistin'de. Sadece 400 yıl değil, belki Selahaddin Eyyubi sonrasında ki Memlükler'de de kapsarsak eğer belki bir 700 yıllık, 750 yıllık, 800 yıllık bir aslında birlikteliğimiz var. Bu halen de devam ediyor bugün. Filistin'de Türkiye deyince veyahut da Türkiye'den geldim deyince giremeyeceğiniz hiçbir ev yoktur. Sizi sorgusuz sualsiz kaç gün kalacağınızı sormadan misafir ederler. Türkiye'ye karşı sevgi gerçekten çok yüksek. Bu tabii ki karşılıklı. Bizde de Türkiye'de de Filistinlilere sempati çok çok daha yüksektir. Kudüs özelinde, Filistin özelinde bu Filistin halkını hiçbir zaman işgalden beri, tarihten gelen sorumluluklarımızı da taşıyarak hiçbir zaman yalnız bırakmadığımız için tabii ki Filistin halkı bunu görüyor ve bunu takdir ediyor. O yüzden her platformda Türkiye'ye ve Türklere olan sevgisini yineliyorlar. Türkiye'de beklentileri tabii ki çok çok fazla. Çünkü işgal altında bir toplum ve bu işgal çok uzun süredir devam ediyor. 1948'den beri, hatta öncesinde alırsak 100 yıldan fazla, 102 yıldır böyle bir karmaşa içerisinde yaşıyor Filistin halkı. Çok zorluklar içerisinde hayatta kalmaya çalışıyor her alanda. Eğitim alanında, sağlık alanında, hukuki manada, mülkiyet konusunda. Dolayısıyla Türkiye'den beklentileri çok çok geniş yelpazede. Sadece kültür, sanat, eğitim alanlarında değil, siyasi alanlardan soft power diyeceğimiz alanlara kadar her alanda Türkiye'yi yanlarında görmek istiyorlar. Biz de bu aslında beklentiye karşılık vermek istiyoruz. Bütün kurumlarımızla bu beklentinin en azından bir kısmını karşılamanın derdindeyiz. Bunun için çalışıyoruz Filistin'de.
Filistin'de ne gibi projeler ve faaliyetler yürütüyorsunuz?
Filistin'de tabii işgal altında bir toplum, işgal altındaki bir ülkeden bahsediyoruz. Dolayısıyla bu işgal sadece siyasi işgal değil. Bilim alanında işgal oluyor, işgal olduğu bütün alanları kapsıyor. Kültürel alanda da bir işgalden söz edebiliriz ki en önemlisi belki. Dolayısıyla Türkiye'nin sadece yaptığı Türk kültürünü tek taraflı olarak empoze etmek veya sadece bu minval üzerinde faaliyet yürütmek değil. Bunun dışında biz Kudüs'te Filistin kültürüne de sahip çıkmaya çalışıyoruz. Bu kültürün ölmemesi için, Filistin'de Arap kültürünün devamı için desteklerimiz de oluyor. Kültürel diplomasi kurumu olarak zaten kültür sanat alanlarındaki faaliyetlerimiz büyük oranda yürütüyoruz. Bunlar nedir? Konserler icra ediyoruz. Filistin'de hemen hemen her şehirde konserler, tiyatrolar, sergiler organize ediyoruz. Örnek veriyorum, Türkiye'den bir müzisyen grubu getiriyoruz. Örnek veriyorum, Türkçe, Arapça ortak ezgilerimizi, ortak şarkıları icra ediyorlar. Bu müzikal birliktelik aslında bizim kültürel kodlarımızı, tarihsel birlikteliğimizin altındaki mesajı da aslında ortaya çıkartmış oluyor.
Tiyatrolar, sergiler, konferanslar, bütün yaptığımız faaliyetlerin bir amacı var. Mesela yakın zamanda başladık. Filistin Tarihi Konferanslar dizisini sürdürüyoruz. Bunu daha çok Ramallah Kültür Merkezimizde yapıyoruz. En kadim dönemden günümüze kadar Filistin tarihini ele alacağız. Şu anda Abbasiler döneminde Filistin konferansını bu pazar günü Ramallah'ta gerçekleştireceğiz. Şimdi biz bunu niye yapıyoruz? Çünkü tek taraflı bir tarih anlatım var. Özellikle İbraniler tarafında, Yahudiler tarafında bütün üniversitelerinde ve aslında bunu Avrupa'daki ve Amerika'daki üniversiteleri de ve tarih fakültelerini de etkileyerek yapıyorlar. Bir tek taraflı tarih yazımını, anlatıcılığını biz reddediyoruz. Burada Filistin halkını, buradaki İslam devletlerini, Müslüman toplumları hiçe sayarak bugüne gelen anakronik tarih yazımını da reddediyoruz. Ondan dolayı yaptığımız en önemli faaliyetlerden bir tanesi Filistin'deki en en başarılı üniversitelerde görev yapan tarihçilere, akademisyenlere alan açarak forum sağlıyoruz ve bu tezlerini özgürce dile getirebiliyorlar. Filistin tarihini en başından en sonuna kadar bu şekilde ele alabileceğiz ve bunu en sonunda inşallah kitaplaştıracağız. Arapça, faaliyetleri Arapça yapıyoruz, konferansları Arapça yapıyoruz ama inşallah İngilizceye de hatta Türkçe'ye de çevirmeyi düşünüyoruz. Kültürel diplomasi kurumu olarak yaptığımız faaliyetlere başka bir örnek verecek olursak tabii Türkçe öğretiyoruz. Bütün kültür merkezlerimizde, Ramallah'ta ve Kudüs'te kültür merkezlerinde Türkçe faaliyetlerimiz devam ediyor ama bunun dışında 17 farklı noktada, Filistin genelinde 17 noktada buna üniversiteler dahil, Filistin'in en başarılı üniversiteleri dahil, kültür merkezleri, dernekler, STK'lar, cemiyetler ve Kudüs'te veyahut da Batı Şeria'daki özel okullar, kolejler, ortaokullar, liseler burada Türkçe derslerini devam ettiriyoruz. Bizim sadece bir kurdaki öğrenci sayımız bu vesileyle 700'e ulaşıyor. Keşke çok daha fazla personelimiz olsa bu rakam çok çok daha yukarı çıkar tabii ki. Rağbet çok yüksek, biz yetişemiyoruz bu rağbete. Türkçe faaliyetlerinin dışında Türkçe öğrenmek için vakti olmayan veyahut da yeteri kadar ilgisi olmayanlar olabiliyor. Biz de onlara tabii ki yine ulaşmak istiyoruz. Bunu da ne kanalıyla bazı kurslar açıyoruz. Sanat kursları açıyoruz, meslek kursları açıyoruz. Mesela Ebru kursu açıyoruz, fotoğrafçılık kursu açıyoruz veyahut da işte İslami Geometrik Şekiller Atölyesi yaptık. Bu kursları devam ettiriyoruz. Bu kurslara Türkçe öğrenmeyen, Türkçenin dışında kalan Filistinler de rağbet gösterip kayıtlanıyorlar. Bu da aslında kültür merkezinin ulaştığı insan profilini de çeşitlendiriyor bu şekilde. İslami Geometrik Şekiller Atölyesi'nden kısaca bahsedeyim. Şimdi biliyorsunuz burada Kudüs, İslamiyet'in ilk kıblesi ve her devlet, her Müslüman devlet buraya kendisinden bir şeyler katmaya çalışmış. En nadide mimari eserlerini buraya kondurmaya çalışmış ve bunu da en estetik bir şekilde yapmaya çalışmış. Şimdi çinin üzerine, taş üzerine, ahşap üzerine işlenilen o geometrik şekilleri ki bu 1400 yıllık bir birikimdir. Biz bunu kültür merkezinde yaptığımız bu atölye çalışmasıyla dönemlendirerek, yani örnek veriyorum İşte Eyyubiler döneminde, Memlükler döneminde, Osmanlılar döneminde ki ahşap işçiliğini veyahut da geometrik şekillerin nasıl tercih edildiğini bu kurslar vesilesiyle aslında Kudüslere göstermiş oluyoruz. Yani kültür merkezinin katkıda bulunduğu alanlar dediğim üzere çok çok farklı alanlarda. Bunun dışında bir de bilim diplomasisi alanında çalışmalarımızı sürdürüyoruz. Bu ne demek? Türkiye Filistin üniversiteleri arasında bir aslında köprü görevi üstlenmiş durumdayız. Hemen hemen bütün Filistin'deki mevcut bütün üniversitelerde Türkçe faaliyetlerimiz devam ediyor ama bu üniversiteleri Türkiye'de de eşleştirmeye çalışıyoruz. Bölüm bölüm, üniversite üniversite eşleştirmeye çalışıyoruz. Daha fazla akademik işbirliğinin önünü açmaya çalışıyoruz. Bu minvalde zikredebileceğim bir husus, örnek veriyorum. Kudüs Araştırmalar Merkezi, Arap Kudüs Üniversitesi bünyesindeki Kudüs Araştırmalar Merkezi'ni Marmara Üniversitesi bünyesinde yeni açılan Kudüs Araştırmalar Merkezi ile eşleştiriyoruz ve inşallah Eylül 2019'da bu işbirliği protokolü imzalanacak ve bundan sonrasında hem akademisyen hem öğrenci değişim programları daha kolaylaşacak. Hem de hem akademisyenler hem öğrenciler birbirlerini daha iyi tanıyacak ve karşılıklı etkileşimi, karşılıklı akademik çalışmaların önünü açmış olabileceğiz. Bunun dışında Osmanlıca el yazmaları projemiz var. Bunları sürdürüyoruz. Burada Kudüs'te ve Filistin üniversitelerinde, Filistin devlet arşivlerinde mevcut on binlerce Osmanlıca evrak var, eser var. Bunlar hala çalışılmayı bekliyor. Biz sağlamış olduğumuz küçük cüz'i desteklerle Türkiye'deki akademisyenleri de buraya yönlendiriyoruz ve buraya Filistin'e gelen akademisyenler Osmanlı Devleti döneminde yazılan gerek siyasi, gerek şer'i, gerek hukuki veyahut da tarih veyahut da tefsir alan, ilmi alanlarda yazılmış onlarca, yüzlerce, binlerce eseri bu şekilde çalışma imkanı buluyorlar. Bunun dışında son olarak zikredeceğim bir husus da Türkoloji projesi. Türkoloji bölümlerimiz var. Yunus Emre Enstitüsü'nün yürüttüğü faaliyetler bunlar, projeler. Bütün dünyada yaklaşık 60'tan fazla ülkede, yüzlerce üniversitede Türkiye uzmanlığı, Türkçesi, Osmanlıcası çok iyi seviyede olup Türk tarihini, coğrafyasını, devletimizi tanıyan Türkiye uzmanları yetiştirme projesi. Bunu da en başından beri Filistin'de yürütmeye çalışıyoruz.
Son dönemde İsrail tarafından Doğu Kudüs'teki Türkiye faaliyetlerine yönelik bir tehdit söz konusu. Biraz bundan bahseder misiniz? Yakın tarihte Türkiye'nin çalışmalarını Doğu Kudüs başta olmak üzere nasıl bir gelecek bekliyor?
Açıkçası Kudüs Yunus Emre Türk Kültür Merkezi olarak siyasi bir kurum değiliz zaten. Siyasi açıklamalara da, siyasi tartışmalara da, münakaşalara da çok girmemeye çalışıyoruz. Zaten işimiz bu değil. Gerekli olan açıklamaları da Kudüs Başkonsolosluğumuz başta olmak üzere ve tabii ki Dışişleri Bakanlığımız, Dışişleri Bakanımız ve hükümetimiz yapıyor.
Bizim burada yaptığımız faaliyetler tamamen gayri siyasi. Bizim burada yaptığımız faaliyetler bir önceki soruda da açıkladığım üzere her alanda Filistin halkının, Filistin tarihinin, Filistin kültürünün ve Filistin devletinin yanında çalıştığımız için tabii bundan rahatsız olan çok çok fazla kurum, kuruluş olabiliyor. Tabii İsrail işte bunların başında işgal ettiği topraklarda bu direnişe destek veren bir ülke konumundayız. Bunu da her alanda yapıyoruz. İşte bahsettiğim gibi edebiyattan müziğe kadar, işte kültürel alanlardan eğitime kadar, bilim dalına kadar her alanda Türkiye Filistin'in yanında olduğu için tabii ki böyle bir rahatsızlık söz konusu. Bizim faaliyetlerimize, bazen personelimizin işte vize meselesine, oturum meselelerine müdahale olmakta ve engel çıkartmaya çalışıyorlar. Ama Türkiye, biz uluslararası hukuka uygun olacak şekilde çalışmalarımızı sürdürmeye çalışıyoruz, sürdürüyoruz.
Bizlere verdiği kıymetli bilgiler için Reha abiye teşekkürlerimizi sunuyorum. Bir sonraki podcast'te görüşmek üzere. Selametle.